Sayıyorum. 1, 2, 3. Bak burada kardeşim var. Erva şu an kameralara sesleniyor. Geliyor musun? Ya ama çok üzülüyoruz ya. Gelmen gerekiyor. Burada bak bu bebek ağlıyor ya. Bunun için gelinmez mi buraya? Hadi. Kaça kadar sayayım gelirsin? Kaç? Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Geliyor musun? Koş koş. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 gel. O zaman sen say. Ne diyorsun ya sen? Sen ne diyorsun kız? Allah'ım ya bu ne ya? Bu. Abudu budu ko anne mudu budu mandu budu katu budu bunu bunu budu budu otobüs kamyon tidak apa. Evet, Aynı geldi, hoş geldin.
Benim tuvaletim var.
Ne yapalım, burada söylenmez ki, çok ayıp bir şey bu. Git yap gel o zaman. Tamam. Hadi koş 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 koş. Kaç saniyede gelirsin?
4.
Evet. Ne diyorsun Kodi Kuba? Mıdı bıdı bodo. Gıcı gıcı bıcı. Bıcı gıcı bıcı. Evet, ayaklarıyla spor yapıyor. Yap bakalım. Evet, 1 2 1 2 1 2. Evet, böyle böyle şarlıyoruz bunu ya. Şimdi sana pip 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 pip. Kuti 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 sayonara. Konnichiwa. Kamenono. Manino mano mano manino bako. Evet, şu an yakından geliyoruz. Acaba bu kamerada bizi nasıl görüyor lan bu bebek? Böyle büyük mü görüyor? Yoksa aynı böyle mi görüyor bizi acaba? O yüzden mi bebekleri sevince böyle oluyor? Şimdi beni görüyor böyle babası bacı bacı anne anne bacı bacı. Erva parmak, Erva parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Hadi sallıyoruz. Evet. Ya abartmayalım değil mi? Abartmadan sallayalım lan bu bebeği. Hoppa. Hoppa. Bak şimdi bak. Bakayım parmaklarına. Oğlum bu parmağını nasıl sıkıyor ya? Bak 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 bak. Parmağını sıkıyor ya. Gel. Bunu sıkıyor mu? Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Bak şimdi. Otobüs, uçak, taksi, vapur, bip bip. Bip bip. Otobüs, taksi, vapur, taksi, bip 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 bip. Bip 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 bip. Bıcı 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 bıcı.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya, şu güzelliğe bak lan. Ne diyorsun oğlum sen? Hadi bir şey de şimdi buradan duysunlar. Hadi bakalım de kızım. Ne diyeceksin? Tamam de. Söyle söyle. De ki mami gogo kori koriko. Googly de googly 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 googly. Googly googly gogo can googly matte kotti bitti battı bat. Oy seni battı battı bat. Bıcı bıcı bıcı. Bıcı bıcı yaparız. Mis gibi kokarız. Gocu bıcı gocu. Şimdi şöyle yapalım. Evet, şimdi görüyoruz seni. Ne yapıyorsun? Bu ayaklar. Ayaklar spor yapıyor. Bak bıcı gıcı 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 bıcı gıcı bıcı bıcı bıt gıcı bıcı bıt gıcı bıcı bıt bıcı bıcı bıt. Evet, bebeklerin de şöyle bıcı ay ay aba abiyo abiyo au va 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 va. Karınca geldi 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 bıcı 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 geldi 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 geldi. Bip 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 bıcı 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 bıcı. Evet, şimdi sallıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hop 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 hop. Vay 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 vay. Vay seni vay seni vay seni vay vay vay.